Ayına ilişkin yabancı ziyaretçi sayılarını açıkladı. Türkiye'ye beş ayda on altı milyona yakın yabancı ziyaretçi geldi. Konunun detaylarını ETİK Başkanı Mehmet İşler'le değerlendireceğiz. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. Bu rakamlara bakınca ne görüyorsunuz? Nasıl değerlendirmek gerekir?
Şimdi efendim, Türk turizmi bütün krizlere rağmen ayakta kalabilmeyi e, büyük bir başarıyla e, bugüne kadar getirdi. Zaten şu anda jeopolitik açıdan çevremizde birçok sorunlar olmasına rağmen yine de şu anda elde ettiğimiz rakamlar bizler için bu konjonktürde gerçekten büyük bir başarı olarak atfediliyor. Türk turizmi de her sene çift hanelerle büyümeye devam ediyor. Türkiye turizmi Türk ekonomisi için çok büyük bir önem arz etmekte. Aynı zamanda istihdam için de büyük bir önem arz etmektedir. Ve bu açıdan baktığımızda da ilk beş aydaki rakamlar bizim yıl sonundaki hedeflerimizle örtüşür pozisyonda. Şöyle ki efendim, bizim yıl sonundaki hedeflerimiz altmış milyon turist, altmış milyar dolar girdi. Biz bunu geçmiş yıllarda her sezon başında bir hedef olarak koyduğumuzda tutulamaz veya yakalanamaz diyorlardı. Türk turizmi pandemi dahil olmak üzere bu sınavdan başarıyla geçti ve yıl sonunda da hedefimiz olan altmış milyar dolar girdi, altmış milyon turisti yakalayacağız gibi gözüküyor. Her sene olduğu gibi bu hedefimizi yolumuzdan e, saptırmak adına birçok, biraz önce de söylediğim gibi krizler oluyor, felaketler oluyor, doğal afetler oluyor. Ama buna rağmen hiç bu konuda bir ödün vermeksizin Türk turizmi e, sektörle beraber devlet el ele vererek bugüne kadar bu rakamları yakaladığımızı düşünüyorum. Şöyle bir durum var, hepsinden daha önemlisi, hepinizin bileceği gibi. E, bakın e, Türkiye'de şu anda rezervasyon akışları yurt dışından gayet iyi geliyor. Rusya-Ukrayna pazarına rağmen, Ukrayna savaşına rağmen, bu iki tane pazardan kayıplarımız olmasına rağmen e, tam tersine güneyimizde şu anda e, özellikle Orta Doğu'daki bu Gazze felaketi ve onunla beraber şu andaki dünyanın gerilimine rağmen Türk turizmi bütün jeopolitik e, negatif özelliklere göre e, rakamları konusunda rakipleriyle iyi mücadele ediyor. Türkiye turizminin bunun yapmasındaki en büyük önemlerinden biri de T G A'ydı. T G A ile birlikte rakiplerimizle beraber aynı ana pazarlarda rekabet edebilme gücünü elde ettik. Çünkü bir finans kaynağı yarattı sektör kendi kendine. Bu yarattığında da tanıtıma çok büyük bir destek veriyor. Düne kadar Mısır'la ve Tunus'la yapmış olduğumuz ligden ayrıldık. Resmen şu anda İspanya ile beraber aynı kulvarda paylaşıyoruz ve Türkiye paket turlarda dahil olmak üzere dünyadaki ilk beş önemli oyunculardan biri haline geldi. Tabii ki bu güzel haberlerin yanı sıra sorunlar olmuyor değil. Hepinizin bildiği gibi bir F T A'nın e, maalesef ki iflası söz konusu oldu. Burada ciddi bir kayıp kapat, kayıp olmasına rağmen Almanya pazarındaki kayıplarımızı kapatabilmeyi bildik. Çok dinamik bir sektör. Türk turizmi Türkiye ekonomisi için vazgeçilmez önemli döviz getirici, yerinde hizmet sağlayan bir sektördür. Ama bir bunun kadar da hepinizin bildiği gibi gençlerimiz için kültürler arası iletişimi sağlayan, başka kültürleri tanıyabilme avantajını sağlayan, en büyüğü ise Türkiye'deki istihdam konusunda da ciddi bir iş gücünü e, kapatabilen önemli bir sektördür. Ancak bugünlerde en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de bu iş gücünü maalesef kendi kaynaklarımızla yaratamayıp neredeyse artık Orta Asya'dan filan işçi e, ithal eder duruma geldik. Bu konuda kesinlikle sektör olarak yeniden bir yapılaşmanın gerektiğine inanıyoruz. Ve ara eleman dediğimiz bu iş gücünün bir takım devlet sektör el ele vererek yeni bir takım e, uygulamalarla birlikte yeni ara elemanla birlikte turizm sektörünün çok daha iyi başarılara geleceğine inanıyoruz. Şunu söylemek yerinde, eğer her şeyin mevcut olduğu gibi devam edeceğini varsayacak olursak Türk turizminin hedefi, koyduğu hedef, şöyle başımızı ileriye doğru kaldırıp baktığımızda iki bin otuz yılında yüz milyar dolar girdi, yüz milyon turist olacaktır. Ve şu anda ilk beş rakam, ilk beş aylık rakamlar da bizim iki bin yirmi dört rakamlarını tutturabileceğimizi gösteriyor. Ve şu anda yurt dışındaki rezervasyonlarımızın akışı da hızı da gayet iyi gidiyor efendim.
Evet Mehmet Bey, şimdi hedef altmış milyar dolar girdi dediniz değil mi? iki bin yirmi dört yılı için.
Evet, doğrudur efendim.
E şimdi turist sayısında da bir hedefiniz var ve bu hedeflere yıl sonunda ulaşabileceğinizi e, ifade ettiniz. Peki bu e, girdi meselesini biraz açmanızı rica ediyorum. Çünkü aslında uzun yıllardır şikayet edilen konu turist sayısında bir artış gözlemlenmesi, ancak e, harcama tarafında istenilen o pozitif tablonun olmamasıydı. Yani son yıllarda e, bu tablo terse mi döndü?
Şimdi efendim burada iki tane önemli enstrüman var bakmamız gereken. Bir tanesi artan turist sayısı, diğeri de turist başına gelir dediğimiz bizim aslında gelen her kişinin ülkemize bırakmış olduğu katma değer ya da döviz girdisi nedir? Bu ikisi aslında birbirlerinden bağımsız gibi gözükse de aslında çok büyük bir ilişkisi var. Şöyle söylemek gerekiyor. Türkiye ucuz bir ülke olarak pazarlanabilir, çok turist gelebilir ama bu yüksek montanlı girişlerden de karlılık dediğimiz ya da kişi başına her gelenden onun cebinden alıp ülkemizin ekonomisine koyabileceğimiz bir gelir elde edemeyiz. Bu çok beklediğimiz ve istediğimiz bir e, unsur değil. Çünkü bizim hedeflerimizden biri hem turist getirmek hem de gelen turistin e, harcamalarını arttırarak kişi başı gelirimizi arttırabilmek ana hedefimiz olacaktır. Türk turizmi bunu geçtiğimiz dört yıla kadar ucuz ülke statüsünde e, adlandırılarak e, bunu çok fazla arttıramıyorduk. Hele hele pandemiden sonra biz fiyat arttırımına gittik.
Pandemiden sonra kişi başı gelirlerimizi arttırabilmek için stratejik bir sıçrama yaptık. Bu gücümüzü de T G A'nın yurt dışındaki ve Türk Hava Yolları'nın özellikle network ağlarını geliştirmesinin verdiği güçle yapmaya çalıştık. Şimdi bu saatten sonra artık Türkiye'nin gerçekten yeni enstrümanlar koyması lazım turizmde. Çünkü kum, deniz, güneşte rakiplerimizle beraber satılabilir fiyatı belirlememiz konusunda daha fazla baskıcı veya daha çok fiyatı yukarıya çekebilme şansımızın olmadığını görüyoruz. Çünkü ürünün sahada bir karşılığı var ve o karşılığının üstünde farklı bir modellemelere gitmeniz lazım ki fiyat arttırabilirsiniz. Yoksa değilse rakiplerinizle beraber aynı kulvarda gidersiniz. Bizim bundan sonraki turist sayısını hem arttırabilmek hem de kişi başı geliri arttırabilmemiz için yeni bir enstrümana ihtiyaç var. O da turizm çeşitliliği. Türkiye bunu fark etti ve bunu fark etti. Kendi ülkemizde, doğamızda, tarihimizdeki olan bu zenginliği şimdi cilalayarak, parlatarak vitrine koymaya başladık. Özellikle Türkiye bir gastronomi ülkesi. Osmanlı mutfağından tutun, doğudaki kadim medeniyetlerin birçok lezzetini bizim pazarlayabilme, tanıtma şansımız var. Zaten var olan kültürümüzdeki ve tarihimizdeki zenginlikleri özellikle bizim için bir tarih turizmi, kültür turizmi için çok önemli. Bunu düne kadar uzak doğuya çok ucuza pazarlıyorduk bu zenginliğimizi. Bu oyunu bozanlardan biri de Kapadokya oldu. Kapadokya'daki tüm turizmci arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Çünkü yeni bir konsept, yeni bir anlayışla bu ürünü, var olan Kapadokya değerini daha fazla pahalıya satabilme ve değerinde satabilme avantajını yakalattırdılar. Aynı Kapadokya örneğinde olduğu gibi şimdi bizim elimizde bir enstrüman daha var.
Hı hı.
Bölgesel yerlerimizde turizm çeşitliliğine giderek M I C E, kruvaziyer, mega yat turizmi, efendime söyleyeyim özellikle e, gastronomi, tarih, kültür, yayla turizmi ama bunların ötesinde ciddi bir sağlık turizmi biz e, e, potansiyeli bekliyoruz.
Evet.
Ve Türkiye'nin de artık turizmde yeni söylemlere ihtiyacı var. Bunlardan bir tanesi de hepinizin bildiği gibi İzmir'deki bir Çeşme projesi gibi kompakt, kendi içinde doğayı ve aynı zamanda sahilin halka bırakıldığı ama turizmcinin de arka alanları kullanarak yeni bir takım söylem ve figür ve projelerle yenilikçi turizm modellemesine ihtiyaç var.
Hı hı.
Çeşme projesi bunlardan biriydi. Ama şu anda bu Çeşme projesiyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Türkiye'nin birçok bölgesinde böyle destinasyon merkezinde farklılık yaratabilecek yeni konseptlerde yeni unsurlara eğer dizayn edebilirsek o zaman kişi başı gelirlerimizi daha çok arttırırız. Aynı zamanda da dünya turizminde de söz söyleyen öncü, devinimci ve değişimci bir turizm şekline dönebiliriz. Türkiye turizminin algısı, sektörün algısı, emek yoğun çalışan insan Tüm e, şeylere, hedeflere hazır. Ve bundan sonrası için devlet sektör el ele vererek dünya turizmden daha çok pastadan pay alabilmemiz için artık Türkiye turizminin buna yönelmesi lazım. Çok iyi bir bayram geçirdik. Türk turizmcileri gün.
Peki. Çok kısa toparlayabilir miyiz Mehmet Bey?
E, Yunan, tabii efendim, Yunanlı e, meslektaşlarımız da bu bereketten faydalandılar. Ben bu vesileyle geçmiş bayramımızı kutluyorum. Turizmcinin sesi ve soluğu olduğunuz için de size ve ekibinize tüm C N B C televizyonlarında teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun.
Turizm sektörü bizim nitelikli döviz kaynağımız. Dolayısıyla sizin de ifade ettiğiniz gibi üzerine e, e, dikkatle eğilmesi gereken bir sektör. Dolayısıyla katkılarınız için de teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, ETİK Başkanı Mehmet İşler'le turizm sektöründeki gidişatı